Evet, merhabalar. Ee, mahleple ilgili konuşmak istiyorum bugün. Mahlep nedir? Şimdi elimizde bir tane kendi çekirdeğinden çıkma, vişne veya kiraz çekirdeğinden çıkma, kendi çıkma bir kiraz ağacımız var. Vişne yabani şu anda aşılanmamış. Vişne aşılarsanız vişne olacak. Kiraz aşılarsanız kiraz, kiraz olacak ama şu an küçük küçük meyveleri var. Şu an tarih bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar kiraz ve vişne arası. Biraz daha büyüyecek. Ama bunların çekirdekleri çok büyük. Dışında sadece kabuk gibi bir e, yeşil tabaka var. Bu kızarıyor daha sonra. Ve biz bu yabani olduğu için geçen yıllarda birkaç tane vermişti. Bu sene maşallah bayağı var. Dokunmamıştık. Şöyle göstereyim. Evet. Bu meyvelerin çekirdeği bu yeşile, e, pardon yeşilden kırmızıya döndüğü zaman e, bu meyvelerin çekirdeği, yani bu meyveleri topluyoruz, kırdığımızda çekirdeğin içinden çıkan e, madde mahlep oluyor. Bu mahlepli kurabiyelere daha sonra kurutulup öğütülüyor. Badem unu gibi toz mahlep oluyor. Mahlebin özü bu. Böyle bir bilgiyi paylaşayım istedim.